Elektrik faturası çok geliyor ise bazı yöntemler var arkadaşlar. Bir tanesi pişirmiş olduğunuz ya da sonradan kalan yemekleri soğumadan buzdolabına koymayın. Odalarınızdaki bütün ampulleri led ampulle değiştirin ve gereksizse anında söndürün ya da otomat sistemli ampuller tercih edin. Fırında pişirdiğiniz yemek pişmeden kapağını zırt pırt açık bırakmayın. Buzdolabınız veya derin dondurucunun kapağını da açık açık bırakmayın arkadaşlar. Daha fazla enerji harcamanıza sebebiyet vermektedir. Tüm elektronik malzemeler, bilgisayar olsun, cep telefonu olsun, bütün televizyon olsun kullanmıyorsanız kapatın ve mutlaka fişinden de çektiğinize emin olun arkadaşlar. Gereksiz bütün enerji tasarruflarınızı yerine getirmeniz gerekiyor. Bununla ilgili olarak ise mutlaka siz elektrikle ilgili ne kullanıyorsanız bunu düşürün. Bir derece olsa bile odanızın sıcaklığını düşürmeye gayret edin. Bunlar size fayda sağlayacak.